Değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, biraz önceki genel görüşme önergesinin oylaması iç tüzüğe uygun yapılmadı, teamüllere uygun yapılmadı. Sayın Başkan'ın o kürsüde fezlekeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgisine sunmama yönünde gösterdiği iktidar partisi yanlı tutum, hükümet yanlısı tutum maalesef genel görüşmenin oylamasında da kendisini göstermiştir. Yanlışlıklar üstüne yanlışlıklar yapılmıştır. Ben doğal olarak oturduğum yerden bu eleştiriyi Sayın Başkan'a yönelttim. O da kendisini savunuyor. Hayır diyor, öyle değil. Ben bu işi başardım, yaptım anlamında. Ama sonra diyor ki oy pusulasıyla yapılan oyları meğer ben dikkate almayı unutmuşum. O nedenle onları şimdi tekrar okuyorum, oylama sonucunu düzeltiyorum. Böyle bir oylamayı biz görmedik. Bugün Meclis Başkanlık makamı maalesef tarafsızlığını yitirmiştir. Orada tarafsız bir meclis başkanı değil, iç tüzüğe bağlı bir meclis başkanı değil, hükümete ve iktidar partisine bağlı bir meclis başkanı oturmuştur. Bu tutumu gerçekten demokrasimiz adına, parlamentomuz adına üzüntüyle karşılıyorum. Burada bugün son derece demokrasi açısından üzüntü verici konuşmalar yapıldı, üzüntü verici uygulamalar yapıldı. Zamanım daha önceki konuşmalarda yeterli olmadığı için bazı şeyleri ifade etme imkanı bulamadım. Onu burada izninizle bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına buraya çıkan Sayın Mustafa Şentop, benim bilmediğim, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak, grup başkan vekili olarak benim ve arkadaşlarımın bilmediği bilgileri kendisi burada aktardı. Çuvalların içinde ne kadar belge var, çuvalların ağzı mühürlü mü değil mi, raporlar içerisinde, fezlekeler içerisinde MASAK raporu var mı yok mu? Bütün bunları ayrıntısıyla biliyor, değerlendiriyor, karşılaştırdım diyor onları. Orada MASAK raporu yok diyor mesela. Demek ki muhalefet partilerinden gizlenen fezlekeler iktidar partisi milletvekillerine açılmış. Meclis Başkanı Sayın Cemil Çiçek bürokratlarına bu dosyaları inceletirken, memurlarına inceletirken milletvekillerinden saklamıştır ve bu tutuma karşı da Rıza Zarrab'ın korunması düşüncesiyle Rıza Zarrab'a yönelik soruşturmayı önlemek amacıyla kendini ona siper etmiştir. Hem burada Adalet Partisi, Grup Adalet ve Kalkınma Partisi adına buraya çıkan milletvekilleri hem de Meclis Başkanlık makamı, hayırlı olsun onlara bu tutum. Ama bu soruşturmalar mutlaka açılacak, mutlaka bu yargılamalar yapılacaktır. Hiç kimse çoğunluk gücüne güvenmesin. Demokrasi.
Teşekkür ediyorum.